Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mobildeniz uygulaması dijital parolamı unuttum. Ne yapabilirim? Bunlara bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle uygulamaya giriş yaptığımızda burada size ait kullanıcı adı veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ile ve dijital parolanız gerekiyor. Eğer parolanızı unuttuysanız ne yapabilirsiniz? Öncelikle bir çizgire sahipseniz burada çizgirden giriş yapma şansına sahipsiniz. Daha önceden çizgir oluşturmadıysanız parolamı unuttum seçeneğinden ilk adımda T C kimlik numaranız veya müşteri numaranızı giriyorsunuz. Ardından cep telefonu numaranızı giriyorsunuz. Cep telefonu numarasını girdikten sonra bir doğrulama kodu geliyor size arkadaşlar. Bu doğrulama kodunu da S M S'ler menüsünden öğrenerek giriş yapıyorsunuz. Ardından size ait banka kartı veya kredi kartının ön yüzünde yer alan on altı haneli rakamları girerek ilerliyorsunuz. Son adımda da yeni şifre belirleyerek şifrenizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çizgir şifrenizi unuttuysanız ne yapacaksınız? Yine aynı şekilde çizgir menüsünden daha önce oluşturduğunuz çizgir için size ait dijital şifreyle giriş yaptıktan sonra çizgir ayarlarından yine aynı şekilde çizgir şifrenizi değiştirebilirsiniz veya yenileyebilirsiniz. Çizgir tek tek dijital şifrenizi unutkan bir insansınız, dijital şifrenizi hatırlamakta zorluk çekiyorsanız buradan şekiller sayesinde çizgir ile uygulamaya giriş yapmanızı sağlayan bir sistem arkadaşlar. Bunlar tamamen size ait şeyler. Kimseyle paylaşmamanızı tavsiye ederim. Kurumsal hesaplar için de yine aynı şekilde parolamı unuttum menüsünden size ait kurduğunuz kurumun şahsınıza ait dijital parolasını yine aynı şekilde aynı işlemleri yaparak yenileyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.